Evet arkadaşlar, Samsung A16 cihazına FRP işlemi yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Uzaktan bağlantı kurarak arkadaşlar FRP işlemlerinizi yapabiliriz. Sadece bir bilgisayar olması gerekiyor. Bilgisayar ve serverdan cihazınızın FRP işlemlerini yapabiliriz. Aşağıda WhatsApp numarası paylaşacağım. Oradan cihaz yaptırmak isteyenler bize ulaşabilir. Şimdi hatta direkt canlı canlı bakın şimdi size FRP işlemini göstereceğim. <clears throat> Şu anki yeni güncel bütün sürümlü cihazların hepsinde olmakta arkadaşlar. İsterseniz S25 Ultra olsun, atıyorum S23, A16, ne bileyim 24, 35, 30, ne istersen arkadaş fark etmiyor. Bütün cihazların hepsini şu anda bu serverla açabiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca şöyle söyleyeyim. Piyasada yaptırdığınız fiyatın çok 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 altında fiyat veriyoruz. Bakın şimdi bu cihazda FRP var bakın. Cihazınız fabrika ayarlarına verilmiş falan filan bir hata veriyor. Tamam mı? Şimdi ben bunu bilgisayara bağlayıp işlemini gerçekleştiriyorum. Hemen hallediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bakın bilgisayara bağladım. Ve şimdi serverdan işlemimizi gerçekleştireceğiz. Evet, şu anda arkadaşlar işlem başladı. Şöyle göstereyim. Şu an sol tarafta işlem gerçekleşmekte. Evet, server okey aldık. Şu an bakın burada işlem devam etmekte. Okey verdi. Şu an data gönderiyoruz. Elimizdeki cihaz arkadaşlar A16 cihazımız. Bilginiz olsun. Bakın şu anda datayı gönderiyor. Bekliyoruz. Datamızı gönderdi. Port açıldı şu an telefonda. Evet, şu an port açıldı. Bir tane daha data gönderiyor şu an serverdan. Birincisini gönderdi. Şu anda datayı açıyor arkadaşlar serverdan. Evet, şu anda gördüğünüz cihaz yeniden başladı. Evet, şu anda bakın cihaz işlem yapıyor hala. Yeniden atlattı kendini.
Şu anda bağlantı kurmak için cihazın tekrar açılmasını bekliyor. Evet, cihaz açıldı. Şu an OK attı ve FRP işlemini Removing FRP dedi. Bekliyoruz halen. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, şu an remove ve bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten ekranda bir şey çıktı. Evet. Arkadaşlar uzaktan bağlantı kurarak bütün cihazlarınızın FRP'lerini, Samsung'un şu an güncel hepsini fark etmiyor arkadaşlar. Uzaktan bağlantı kurup işlemlerinizi gerçekleştirmekteyiz. Yani Google hesabını mı unuttun? Hiç sıkıntı değil. Yeni cihaz. Sonuçta bunu servise göndersen gene para alacak arkadaşlar. Evet. Cihaz açılmasını bekliyorum. Olmayan arkadaşlar için. Bakın canlı canlı arkadaşlar. Son sürüm cihazda FRP işlemini yapıyorum. Evet, kurulum ekranına geldik. Evet, cihazımız açıldı. Başlangıç devam ediyorum. Manuel olarak ayarla diyorum. Bakın atla çıktı. Tak. Evet. Arkadaşlar son sürüm. Bakın son sürüm cihaz. Hani şey değil bu. Bakın A16. Şu an yüksek sürüm arkadaşlar. Böyle düşük sürüm değil yani. En son sürüm hatta öyle söyleyeyim. Evet. Google hesabının şifresini unutanlar için arkadaşlar birebir gördüğünüz gibi Hemen size hatta şöyle ayarlara girelim. Bakın hesap silinmiş mi silinmemiş size göstereceğim. Nerede? Hesaplar ve yedekleme diyorum. Hesapları yönet. Bakın boş. İşlem bu kadar arkadaşlar. Geçmiş olsun. Aşağıdan arkadaşlar WhatsApp numarası paylaşıyorum. Lütfen aramazsanız seviniriz. Sadece mesaj atın. Biz zaten karşılık veriyoruz. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Teşekkürler. Hatta bakın şimdi size göstereyim. Ha. Onu da göstereyim unutmadan. Cihaz hakkında giriyorum arkadaşlar. Bakın. Yazılım bilgilerine bakacağım. Bakın Android kaç abi, görüyor musun? Bak. Bakın yani yüksek sürüm arkadaşlar. Öyle hani Android 12-13 falan değil yani. Bir en yüksek sürüm. Yani şu anda kullanılan en üst seviyedeki sürümleri bile açıyoruz arkadaşlar. Öyle hani açamaz falan diyenler varsa bak direkt canlı canlı gösterdim. En son sürüm arkadaşlar. Bunu bile açıyoruz yani. Yerimiz İstanbul Avcılar tarafında. Esenyurt'a yakın sayılırız. Dileyen gelir dükkanımıza işlemini yaparız. Dileyen uzaktan bağlantı kurarız arkadaşlar bilgisayarınıza. Oradan işlemini yapabiliriz. İlla gelmenize gerek yok. Artık her şey kolaylaştı arkadaşlar. Direkt uzak bağlantı atıp işlemlerinizi gerçekleştiriyoruz. Evet, geçmiş olsun arkadaşlar.